İlahici, ne haber?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam yakışıklı, nasılsın?
Benimle konuşurken bana böyle saçma sapan edepsiz ahlaksız konuşma, düzgün konuşalım abi.
Tamam kocacığım, hadi şarkıya devam.
Ne kocası ya? Ne...
İlahici sik beni, sik beni, kendime getir al.
Adam gibi konuş öyle.
Sik beni, sik beni, kendime getir.
Adam adam.
Sana ihtiyacım var, öyle buradan oldum. İlahici böyle bir siksen ah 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 ah.
Oğlum düzgün konuş, düzgün konuş. Edepsizsin oğlum sen.
Koca taşaklı ne yapıyorsun?
Alakası yok öyle saçma sapan konuşma.
Taşlarını yaladığım yuttum.
Sus lan sus.
Senin o yarrağına var ya ne gırtlak yaparım biliyor musun ya ilahici?
Sus oğlum sus sus. Sus.
Yemin ederim var ya senin elini kolunu bağlar sabaha kadar sakso çekerim, beni çıldırtma burada.
Ben bu adamı ne yapayım ya? Oğlum sen hiç annenden babandan ahlak almadın mı? Komik bir şey yaptığını, güzel bir şey.